Evet, günaydın canlarım, ciğerlerim. Şimdi Ahmet Erdem Anadolu Lisesi'nin önüne geldim. Sınava gireceğim. Bakalım. Umarım güzel sonuçlar e, yapıp bunları da sizinle paylaşacağım. Sabah evde neler yaptım? Sabah kalktım. Güzel bir önce duş aldım. Ondan sonra e, kendimi böyle sınava hazırlamak için birazcık göz egzersizi yaptım. Ve itiraf ediyorum, dayanamadım. Yine en son iki bin yirmi birin e, ikinci sınavını, ikinci ALES sınavını anlatan soru çözümlerini yapan videoyu izledim. Hangi arkadaştı? Sefa Hoca. Evet, Sefa Hoca'dan izledim. Yol boyu da hatta dinledim. Yani e, son gün artık ne yapabilirsin? Artık kalkıp konu çalışacak halin yok. Ama e, soru fanusunda biriktirdiğin sorulardan kurtulmuş olman lazım sınava hazırlanıyorsan. Efendim bir özet defteri, akıl fikir kopyası defterin olacaktı senin. Onları sabah bir kontrol edebilirsin. Onları bir sabah böyle güzelce çalışabilirsin. Bir okuyabilirsin. Onun dışında mutlaka ve mutlaka üç basit egzersiz demiştim sana. Bununla ilgili bir video var. Ee, videolarımız içerisinde. Mutlaka onu izle. Sınava gitmeden önce zihnini ısındırman çok önemli. Kimi öğrenci bu basit egzersizlerle zihnini ısındırabilecek ama kimilerinin evde çok fazla stres, kaygı yaşıyorsa soru çözmesini de tavsiye ederim. Çünkü bu iş sınava girdiğinde seni böyle alıp götürebilecek tamamen zihinsel, biyolojik bir süreç, belki biyokimyasal bir olay ve dolayısıyla da burada işte e, hipokampüsün efendim felç olma <laughs> ihtimaliyle beynimizde hafıza merkezimiz ve efendim algılama e, olaylarımız böyle birazcık kilitlenebilir gibi gibi şeyleri bir kenara bırak. Net bir şey var, stres ve kaygı yaşadığın zaman sınavın içerisinde elin ayağın birbirine dolaşır tabiri caizse, ne yapacağını şaşırır, kilitlenirsin. Bunun biyolojik yapısını isteyenler araştırsınlar, detaylıca baksınlar. Ben şimdi hayatın içinden çok net gerçekle söylüyorum. Kal geldi durumu dediğimiz şeyin biyolojik bir karşılığı var elbette. Ama o şu, şu an için çok önemli değil. Bundan nasıl kendini kurtaracağın önemli. Bu da neyle alakalıdır? Sınav pratiğiyle. Sınava hazır olmakla, zihnini o yönde sürekli tekrar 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 şoklamakla. Bir insan bir şeyi ne kadar çok yaparsa o konuyla ilgili stresi, kaygısı azalır. O yüzden senin de yapacağın şey belki evde sabah birazcık soru çözerek bu işe başlamak olacak. Yani evde ısınacaksın. Deneme sınavı çok basit soru, hiç fark etmez, ne olduğu önemli değil. Evde birazcık çöz ve ondan sonra Kendi zihnini ısındır. Üç basit egzersiz dedim, onu mutlaka yap. Beynini, zihnini ısındırdıktan sonra, sınav konsantrasyonun artık oturduktan sonra yapacağın şey çok basit. Geleceksin sınava, gireceksin. Bununla ilgili sınav kazandıran stratejileri, yapacağın tüm taktikleri, teknikleri anlatıyor olacağım zaten sana. Şimdi kendim de uygulayacağım. Sınava hiçbir şey götüremiyoruz. Ee, sadece bir düz anahtar. Ben de yani öyle bir düz anahtar bulup ondan sonra arabayı o şekilde yedek anahtarıyla e, kullandım, geldim. Ondan sonra yanıma alacağım anahtarı. Su falan zaten yok Ramazan döneminde. İsteyen içer, isteyen içmez. Ama şimdi e, gerçekten kendi sınav performansımı çok merak ediyorum. E, on beşe kırkın üstüne çıkmam lazım. Yani on beş sayısalı, kırk sözeli mutlaka geçmem lazım. O netler beni kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Yani aslına bakarsanız mevcut durum analizi yaptığımda gördüm, sizinle de paylaştım. Bana yetiyor yapmak istediğim yüksek lisans programı noktasında. Ama daha iyisi niye olmasın ve üç günde gerçekten çalıştım. Soru çözerek çalıştım. Hani bizde ALES'te böyle konu çalışacağımız çok fazla şey yok. Ee, eski konular, yani daha doğrusu temel konular var. Ee, onlarla ilgili bir şey değil. Benimkisi soru çözme pratiği, kondisyona dayalı bir eksiklikti. Bakalım üç gündeki kondisyondan ne çıkar, bunu da göreceğiz. Ee, inşallah sınav sonucumda güzel bir net geldiği zaman sizlerle paylaşıyor olacağım. Herkes kendine çok iyi baksın. Hepinizi çok seviyorum canlarım, ciğerlerim. Umarım sizler de bu üç günlük çalışmada bile yaratacağımız farkı görüp birazcık şevklenip bu elli altmış günü iyi değerlendirirsiniz sınavlara kalan zamanı. Ee, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ne olur çalışmaya devam edin. Çok güzel videolar, yeni içeriklerle yanınızda olacağız. Dinamik zihin programları ile ilgili videolar çekmeye başladık. Ee, harika olacak. Onların da kurgusu bitince umarım çok beğenirsiniz o e, kısımları da. Pomodoro çalışma tekniğine yönelik videolar hazırlıyoruz. Böyle ders çalışmayı motive edecek, odaklanmanızı arttıracak yeni videolar olacak. Ee, kendinize çok çok iyi bakın canlar. Halen abone olmadıysanız ne olur abone olun. Bu emeğimizi birazcık böyle desteklemiş olun. Desteğinize, motivasyonunuza bizim de ihtiyacımız var. Bildirimleri açarsanız her yeni videodan hemen haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Evet. Of of of. Canlarım, ciğerlerim, sınavdan çıktım. Felaket. <laughs> Çok ağır bir sınavdı. Yani Türkçe kısmı, sözel kısmı on bir kırk yedi gibi bitirdim yani. Kabaca bir saat otuz iki dakika sürmüş. doksan iki dakikada elli soru yapabildim. Neredeyse bir soru iki dakikamı aldı yani. Ee, çok ağırdı. Çok zordu.
E, ellide elli yaptım. Türkçe'de boş bıraktığım bir soru yok sözelde. Ve e, yani kırk beş neti görürüm diye ümit ediyorum. Güzel bir skor gibi. Şimdi eve gidince net bir şekilde bakacağım. E, kabaca kaç puan alabileceğimle ilgili. Onunla ilgili de size bir yine video e, bunun sonuna ekleme yaparım. Yani birazdan devamında onu da söylemiş, paylaşmış olurum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sayısalda otuz bir tane işaretledim. Herhalde yani yirmi yedi neti falan göreceğim. Yani on beş netle başladım. üç günde on iki net arttırmış olma ihtimalim yüksek. Ee, tabii çok o anlamda sayısal noktada zamanım olsaydı, yani soruların geneline baktım öncelikle, onu söyleyeyim. Özellikle hızlı yapabileceklerimi seçtim. Bu bana avantaj yarattı. Kesinlikle avantaj yarattı. Ee, baştan sondan ortadan bir sürü yerden soruya bakıp ne kadar zaman alabileceğiyle ilgili tahmini bir süre kafamda canlandırıp hemen hızlı çözebileceklerimi böyle bir soruyla kökle, soru köküyle ilgili iki üç tane bağlantılı soru çıkabiliyor e, ALES'te. O tarz soruları hemen aldım. Çünkü soruyu mantığını kavrayınca pat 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 diğerlerini hemen hızlı yapabiliyorsun. O sorulara yöneldim hızlıca. Yani yirmi beş neti rahat görürüm diye düşünüyorum. Yani bu da aslında üç gün gibi kısa bir sürede bile, üç gece dört günde işi çok daha sıkı tutabilirsek e, gelişim kaydedebiliyoruz. Yani evet tamam, bir kas hafızası diyebilirsiniz. Bende bir temel var. Bunu inkar edecek değilim. Sonuç itibariyle yıllarca bu sınavlara hazırlandım. Kendimi de hazırladım, öğrencilerimi de hazırladım. Oradan bir aşinalık var. E, genel kültür desen çok okuyorum zaten. Evet tamam, okey. Burada da tamam. E, dört kere üniversite okumuş, iki kere yüksek lisans yapmış birisiyim. Tamam, bunun da artıları var. Ancak sınav kondisyonu kolay bir şey değil arkadaşlar. Sınav kondisyonu ne kadar bilginle e, iyi olsan da eğer düşükse kondisyon olarak yapamıyorsun işte, yani yetiştiremiyorsun. Bir soruya ben sözelde hayatımda iki dakika harcadığımı ortalamada hatırlamıyorum yani. Öyle bir süre yok. O yüzden yani bana göre çok düşük bir seviye bu. E, elli soruda belki kırk sekiz tane doğru yapabilirim. Bunu bilmiyorum. Göreceğiz. Sınav sonucum açıklanınca onu da paylaşacağım sizinle. Bu kaç olduğu önemli değil. Yani elli soruya benim doksan iki dakika gibi bir süre harcamış olmam önemli. Normalde ben sözel için söylüyorum. elli soruyu elli maksimum altmış dakikalarda tam yapabilir şekilde bitiriyordum. E şimdi arada düşün, otuz dakika fark var şu an eskiye göre. Bu otuz dakikada kaç matematik yapabilirdim? Kesinlikle on on iki tane daha yapardım. O zaman da netim kırkları bulurdu. Yani e, çok fantastik puanlar alabilirdim ALES'te.
Demek ki neymiş? Kondisyon çok önemliymiş. Soru çözmek çok önemliymiş. Çözdüğün soru sayısı çok önemliymiş. Örnek veriyorum, her gün elli matematik, bir gün elli matematik, bir gün elli Türkçe, sayısal bir gün sözel, bir gün sayısal, bir gün sözel çözüm yapsaydım sınava kadar ve bu e, ALES'e hazırlığımı son üç ay yapmış olsaydım, net söylüyorum, inanılmaz netlerimde artış olurdu yani. Kesinlikle. üç günde bile çok arttı. üç günde bile çok arttı. Şimdi e, hani sonucu almış gibi konuşuyorum ama yani emin olarak çözdüm. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Yani on beşin altında değildir Türk matematiğim. Kesinlikle değildir. Ee, sözlerim de kırkın altına inmez diye düşünüyorum. Güzel performans sergilediğime inanıyorum. Hayırlısı yani. Göreceğiz bakalım. Ne olursa olsun canlar. Yukarıya gidince artık eve bir de e, kaç puan aldığımla ilgili genel bir böyle değerlendirme videosu da çekeceğim kısaca. E, bu videoyu o şekilde tamamlayacağım. Sonuç olarak ne yaparsak yapalım çalışmaya devam. Bakın elli gün var. Yoğunlaştırılmış, eksiklerini kapatmaya odaklanmış, hedefli böyle inançlı bir şekilde çalışırsan her türlü net artışını gerçekleştirirsin. Ne yaptım? Hatırla, konu çalışmadım. Konularla ilgili yöntemlere odaklandım. Çünkü zamanım çok kısıtlıydı. Senin konu çalışmak için zamanında olacak. Oturup konuları çalış. Eksiğin kalan konuları mutlaka üstünden geç. Bak, konu bilgisi yoksa soru hiçbir şey. Yine söylüyorum. Çözüm yöntemini bilebilmen için konu hakimiyetin olmak zorunda. Bilimsel olarak kanıtlanmış çok net bir bilgidir bu. Konu bilgisi olmadan ben soru çalışayım diyemezsin. E hocam öğrenme yüzde yetmiş deneyimlemeye dayanır. yüzde yirmi ilişki kurmaya, yüzde on teorik bilgiye dayanır. Demiyor muydun? Diyordum. Diyorum da. Ancak o yüzde on teknik bilgiyi bilmeden gerçekleştirebileceğin öğrenme yok. O yüzden ne olur? yüzde on teorik bilgiyi tam anlamıyla öğrenmeye odaklan. O teoriyi sahada deneyimleyerek, o yüzde yirmi ilişki kurarak, soru çözümü üzerinden yöntem geliştirerek tamamlayabilirsen o zaman işte artık iyi performans senindir. Hadi bakalım çalışmaya devam edelim. Çalışmadan olmuyor işte. Ne dedik hep? Emek olmadan yemek olmaz. Kendimize iyi bakalım. Öpüyorum hepinizi. Sevgiler canlarım. Evet, tekrar merhaba. Şimdi eve geldim ve e, ÖSYM'nin bana vermiş olduğu bütün bu silgi malzeme. Silgi çok kaliteli gerçekten. Tebrik ederim. İki tane kalem vardı. Size videoda anlattığım gibi bir tarafını sivri, bir tarafını da böyle kalın bıraktım. Bu tarafla kodlamaları yapıp bu tarafla, sivri tarafla da hep soru çözdüm. İki kalemi de aynı şekilde açıp kullandım. Neden önemli olduğunu bir videoda detaylı bir şekilde anlatmıştım zaten. Şimdi geliyorum netleri, ALES puanımı kabaca hesaplamaya. Şimdi en iyi ihtimalle, en iyi ihtimalle yirmi dokuz tane sayısal doğrum olsa otuz bir sorudan iki tanesini yanlış yapmış olsam bu en iyi ihtimal. kırk yedi sözel, üç tane yanlışım olsa toplamda evet eşit ağırlıkta seksen dört puan alıyorum. Müthiş. Sözelde seksen sekiz puanı tekabül ediyor. Süper. Şimdi bana eşit ağırlık puanı lazım. seksen dördü kurtardığım için fazlasıyla yetiyor doktora açısından. Ee, şimdi bakalım, düşelim. Diyelim ki yirmi yedi matematik yaptım. otuz bir tane işaretlemiştim. Maalesef dördü yanlış oldu. Ee, burada da ellide kırk beş doğru, beş yanlış yaptım diyelim. Bir de böyle hesaplayalım bakalım ne çıkacak. Böyle olduğunda da seksen nokta beş çıkıyor arkadaşlar. Yani bu net, e, benim doktora için gayet yeterli. Yüksek lisans yaparsam tekrar, e, fazlasıyla yeterli. Yani zaten müthiş. Müthiş skor. E, bu netler gayet iyi. Yani yirmi yediye dört hata, e, kırk beşe beş beni doktora için, direkt doktora için bile kurtaran bir puan. E, süper. Süper. Velev ki, e, bayağı sözelde atladım, yanlış yaptım. kırka on yaptım da yirmi üçe de, e, yedi yaptım. Ya, sekiz yaptım pardon. Sayısalda yirmi üç doğru, sekiz yanlış. Sözelde kırk doğru, on yanlış olduğunu düşünelim. Yine bakıyorum yetmiş iki nokta dört puanı eşit ağırlık puanı geliyor. Beni her halükarda, e, istediğim hedefe ulaştırıyor. Bu netler gayet gayet iyi. E, önceki netlerimden Sayısal olarak yani matematikte daha fazla yapmış oluyorum. E, kabaca ama puan olarak hemen hemen aynısı geliyor. Sözelim daha düşük net olduğu için. Şimdi bakacağız artık, göreceğiz. Umarım son artık puanlar geldiği zaman da size bu noktada yaptığım skoru gösterdiğim videoda iyi sonuçlara ulaşmış birisi olarak karşınıza çıkarım. Yine söylüyorum, her halükarda üç gün öncesine göre çok daha iyi netler, çok daha iyi skorlar üretir haldeyim. Çünkü hem evde tamamen konfor alanımda rahat bir şekilde hiçbir baskı, stres olmadan e, yaptığım bir testti. İlk deneme testim. iki bin on sekiz e, ilkbahar ALES'i. E, hem de sonuç itibariyle biraz daha işte böyle e, zamansal kısıtlamalar noktasında da kendi üstümde öyle baskıyı da çok hissetmemiştim. O yüzden birazcık böyle stratejisiz ve birazcık doğaçlama gitti o testin skoru. Ancak şimdi planlı programlı olunca o üç günde soru çözümleri üzerinde bayağı zaman harcayınca toplamda da baktığınız zaman iki yüz elli falan soru çözmüşümdür toplamda. Ee, bu soruları çözünce hemen olumlu etkilerini ben sınavda kendi adıma söyleyeyim yaşadım. Tek üzüntüm sözelde istediğim performansa ulaşamamış olmam. elli soruyu da doğru yaptığıma inanıyorum ama e, yani zamanlama noktasında beni bayağı aşağılara çekmiş durumda skor. Neyse artık sonucuna bakacağız. Sizler de üç gün, beş gün, on gün, elli gün demeden oturup çalışmaya lütfen devam edin. Çalıştığınız sürece gelişeceğinizden emin olun. Evet canlar, yeni videolarla yanınızda olmaya devam edeceğim. Eğer halen abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimleri açıp bizim kanalımıza destek verirseniz sevinirim. Hadi sevgiyle kalın.